Arkadaşlar yeni tren videosuna hoş geldiniz. Kendine iyi bak. Hadi ya.
Abi yeter. Defol git. Beni şuraya koy.
Tren gidiyor, beğenmeyi unutmayın. Şefim aynalar kolay gelsin. Allah'a emanet olun şefim aynalar. Görüşürüz şefim aynalar. Bay bay şefim aynalar. Allah'a emanet olun şefim aynalar. Dikkat edin şefim. Anlalar. Tanker treni çıktı Niğde istasyondan. Şöyle yakınlaştırayım. Tanker treni çıktı Niğde istasyondan. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Bay bay şömedi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.